Merhabalar. Tarsus'un caddelerini gezmeye devam ediyoruz. Şu anda bulunduğumuz yer eski hastanenin tam karşısındayız. Acilin karşısındayız. Hatta şurada Lokman Hekim'in bir de heykeli var. Burayı bilirsiniz. Arka tarafta zaten işte Anıt Mahallesi'ne giden bir hemzemin geçit var. Burada bulunmamızın sebebi şu. Tarsus'un sokaklarında gezerken her an her yerde şalgam içme şansına sahipsiniz. Zaten Tarsuslular yaz kış yani her zaman şalgam içmeyi kendilerine bir ihtiyaç olarak görüyorlar. Tarsus sokaklarında, caddelerinde yani onlarca şalgamcı vardır. Belki de 100'e yakın şalgamcı vardır. Bunlardan bir tanesi ben size tanıtmak istiyorum. Şalgamcı Mehmet. Zaten Tarsus'ta yaşayanların çoğunluğu da burayı bilirler. Ben de zaman zaman gelir burada şalgam alırım. Birazdan Şalgamcı Mehmet'le tanışacağız. Hadi bakalım. Şalgamcı Mehmet'in mekanı burası. Biraz yaklaşalım. Kolay gelsin ustam.
Merhaba abi, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum. Şimdi Şalgamcı Mehmet yazıyor burada. Biz sizi tanımak istiyoruz.
Evet, ben de Nurican benim ismim.
İsminiz? Mehmet'in oğlu musunuz?
Evet, oğluyum ben.
Ha, siz kaçıncı kuşaksınız?
Biz dördüncü kuşağız abi. Ben dördüncü kuşağım yani.
Dördüncü kuşaksınız şalgam imalatında.
Evet. Evet.
O zaman burası bayağı eski bir yer.
Evet. Aynen.
Yani 100 yıla falan dayanıyor tarihi o zaman.
Yani aynen. Yani burada 25-30 yıldır buradayız.
Çok güzel. Evet.
Hı hı. Yani burası Öğretmenler Mahallesi abi.
Şimdi burası hangi mahalle oluyor? Ha, Öğretmenler Mahallesi.
Evet, burası da Rasim Doku Caddesi oluyor. Arka caddeniz hemen.
Evet. Buradaki mekan kaç yıldan beri var?
Yani burası bir 30-35 yıldır var yani.
30-35 yıldır var.
Evet.
Evet, öncelikle ben şu şalgamların fiyatlarından başlamak istiyorum. Merakları şöyle baktığımızda bardağı 4 lira. 5 litrelik olan da 35 lira. Kargo da yapılıyormuş. Zaten ben açıklamalar bölümünde telefon numarasını ekleyeceğim. Şimdi ustam, bu şalgamın Tarsus'ta çok yeri var. Yani Tarsus gastronomisinde insanlar şalgamsız burada kalamazlar.
Aynen.
Yani sokaklarında onlarca şalgamın olduğu bir şey burası.
Aynen. Her yerde var abi.
Bir de şalgamın burada ben bir işaretini gördüm. Coğrafi işaretini.
Evet.
Şu anda Tarsus şalgamı coğrafi işareti almış.
Evet.
Yani herkes Adana şalgamı bilir ama Tarsus şalgamı aldı işareti.
Aynen. Yani belediyemiz şöyle bir şey yaptı yani coğrafi konum olaraktan belirli şalgamcılarda belirli konumlar verdi. O yüzden yani bize de verdi.
Evet.
Coğrafi konum olarak Tarsus yani şalgamı olarak.
Evet. Peki şalgamın faydalarından bahsetmek istersek neler söyleyebiliriz?
Yani şalgam faydaları çok abi. Şöyle başlayayım istersen yani.
Bir kere C vitamini açısından zengin bir içecek.
Aynen, aynen.
C vitamini açısından zengin. Ondan sonra metabolizmayı çalıştırır.
Evet.
Sindirim sistemi için önemli. Havuç zaten A vitamini. Göze iyi geliyor.
Evet.
Falan.
Havuç da var, doğru.
Aynen.
Zaten işte bilmeyenler için söyleyelim. Kanalımı izleyen şehir dışından, yurt dışından abonelerim de var. Bu şalgamın ana maddesi kırmızı havuç değil mi?
Evet, kırmızı havuç, evet.
Bir de şalgamı diye bir bitki var. Sanırım o da konuyor içine.
Aynen. O ayrı.
O ayrı bir tat veriyor.
Bundan yok bizde, evet.
Bir de sizin sanırım limonatanız var değil mi?
Evet. Kendimiz ondan doğal yapıyoruz.
Limonata doğal kendiniz yapıyorsunuz.
Evet.
Nasıl yapıyorsun? Mesela limonun suyunu mu sıkıyorsun sadece?
Yok.
Kendi limon.
Dikenli limondan yapıyoruz. Bu arada babam da geldi.
Evet, merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Bu arada Mehmet Usta da geldi. Biraz önce geldiğimde Mehmet Usta yoktu.
Aynen.
Oğluyla başladık.
Şalgam verse bana bunun gibi bir şey.
Tabii bu arada devamlı müşteri de geliyor buraya.
Kaç litre abi?
Çünkü Mehmet Usta Tarsus'ta en çok tanınan şalgamcılardan bir tanesi.
Kaç litre? Şalgam veriyoruz değil mi? Şalgam. Acı havuç vereyim mi? Acıyla havuç. Evet, acı ya da havuç vereyim mi? 14 abi.
Evet, gerçekten de bu şehrin hemen her sokağında, hemen her caddesinde yani şalgamcı bulabiliyorsunuz. Çok tüketilen bir içecek Tarsus'ta. Yemeklerin yanında. Gerçekten de çok sağlıklı bir içecek. Son zamanlarda zaten Türkiye'de de yaygınlaştı. Eskiden Tarsus'un, Mersin'in, Adana'nın dışında bilinmez ama artık şehir dışında, marketlerde de her yerde bu şalgamı bulma şansına sahipsiniz.
Buyurun. Al abi.
Ustam, şehir dışına kargo yapıyorsunuz değil mi?
Abi evet.
Yani her şekilde gönderiyorsunuz.
81 ile kargomuz var.
Aynen.
81 ile yapıyorsunuz, evet. Bu şalgamın ince noktalarını konuşacak olsak mesela herhalde bir süre açık kaldığı zaman kapağı bozuluyormuş değil mi herhalde? Fazla açık kalmayacak yani.
Yani bir hafta 10 gün içerisinde tüketmeniz gerekiyor.
Özelliği. Evet. Bir hafta 10 gün içerisinde. Evet. Şimdi Mehmet Usta burada bir şey söyledi şalgam hakkında. Onu bir daha alalım.
Şimdi bu normalde bizim şalgamımız ev şalgamı olduğu için yani içinde herhangi hiçbir madde yok.
Evet.
Sadece maya ve tuz var içinde. Artı şimdi bu normalde beyazlaşır ama fabrika şalgamı olduğu için onun içine kimyasal girdiği için beyazlaşmaz.
Evet.
Bizimkinde beyazlaşma olur. En fazla dayanma süresi kapalı kaldığı sürece bir ay, 2 ay dayanabilir.
Evet. Bir ay, iki ay. Yani üzerindeki şu, evet.
Ama açık kalırsa da kola gibi asidini yitirir.
Evet, şu üzerindeki beyazlaşması da bunun doğal olduğunun bir göstergesiymiş.
Tabii. Tabii. Misal bizim fıçıyı sabah açtığımızda yüzü bembeyaz olur. Kar gibi olur.
Evet.
Biz onun yüzünü alırız.
Hı hı. Evet.
Çoğu kişi onu bozuldu zanneder.
Evet.
Ama bozuldu zanneder, onu bir süzgeçte süzdünüz mü hiçbir şey olmaz.
Evet.
Diyelim ki şişeniz bitti. Bu kadar kaldı.
Evet. Evet.
Bunu 1 litreye dökün, ağzına kadar doldurun, hava almasın, beyazlaşmaz.
Evet.
Evet.
Ve süresi de uzar yani. Dayanma süresi uzar yani.
Süresi de uzar yani. Tabii.
Bir de mesela buraya bir müşteri geldiği zaman şalgam sunum nasıl yapıyorsunuz? Bir bardakta şalgam alsak.
Yani.
Tabii.
Onu bir görelim.
Evet, bardak da büyük bir bardak. Herhalde yaklaşık 250 cc var değil mi herhalde?
Yok, 300 milyon.
300 evet.
Bir de bu şey,
O döktüğünüz neydi? Şu
bu acı.
Acı.
acı değil mi? Evet. Bu acıyı siz mi yapıyorsunuz?
Evet, bunlar doğal.
Bu da doğal.
Evet.
Süsberinden yap.
Süslerinde özel Antep'ten biber geliyor bize.
Süs biberinden. Evet.
Onunla yapıyoruz.
Ha bir de bundan bahsedelim. Şimdi bunu şehir dışındakiler fazla bilmezler. Biz buna tane diyoruz değil mi?
Evet. Aynen.
İçinde şalgamın tanesi var. Yani havuç. Bu da bizim Tarsus'ta insanların işte sevdiği bir olay. Aslında ben çocukluğuma döndüm orada. Yıllar önce Tarsus'ta okuldan çıktığımızda bir şalgam simidi yapmadan eve gitmezdik mesela biz. Karnımızı öyle doyururduk. Bu da aslında Tarsus'ta oluşan bir kültür.
Evet. Bir bardakla buraya veriyorum.
Unutulmayan kültürümüzden. Evet, coğrafi işareti alınmış Tarsus şalgamını Tarsus'ta bu şekilde bardakta içebilirsiniz. İçinde isterseniz tane koyuyor, isterseniz acı da koyuyor arkadaşlar. Tanesi bardağı da 4 liraymış. Mehmet Ustam, size kolay gelsin diyorum.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
İyi çalışmalar diliyorum.
Allah razı olsun.